Yedinci sınıfta yazılılar gümbür gümbür devam ediyor. Bizler yazılı kampımızda sizler için mükemmel videolar hazırladık. Mutlaka izlemeye devam edin. Şimdi yazılıda yüzde yüz çıkacağını düşündüğümüz bir soru tarzı var. Gelin bakalım. Nedir o da? Fiillerin anlam özellikleri. İş, oluş, durum. Burada ayraçlara yazacağız. Şimdi elindeki yassı taşları suya fırlattı bir bir. Bakın fırlattı diyor. Bu tüm dersler soru bankamızdaki yazılı provalarına alınmış bir soru. Fırlattı sözcüğü eğer onu kelimesini alıyorsa arkadaşlar iş kılış fiili olur. Eğer onu kelimesini alamıyorsa durum fiili olur. Eğer bir değişim bildiriyorsa da oluş fiili olur. Fırlattı, onu fırlattı diyebildiğimiz için bu arkadaşlar iş fiili, hatta buna kılış fiili de deniyor. Dikkatli olun. Şimdi bu yörede şeftaliler Temmuz'da olgunlaşır. Burada fiilimiz olgunlaşmak. Olgunlaşır dediğimizde öznenin yapısında bir değişim var. Sararmak, kızarmak, morarmak, olgunlaşmak. O zaman bu su arkadaşlar zaten oluş fiili olduğu belli oluyor. Tamam. İşçiler ağacın gölgesinde dinlendi, öğle molası verilince. Şimdi buradaki fiilimiz dinlendi. Verilince değil, dinlendi. Dinlendi sözcüğü onu dinlendi diyemiyoruz. O zaman iş kılış fiil değil. Durum fiili. Zaten bir değişim de bildirmiyor. Oluş fiili olamaz. O zaman buraya hemen durum diye yazıyorum. Bugün küresel ısınma ile ilgili bir belgesel izledik. Son derste bak. İzledik diyor. İzledik. Ne izledik? Biz izledik. Onu izledik bak. Bir belgeseli onu izledik. O zaman burada bu bir iş kılış fiili oluyor arkadaşlar. Onu izledik. Onu fırlattı. Bunlar iş kılış. Ece yaz tatilinde epey zayıflamış. Bak zayıflamak bir değişim bildiriyor. Bak gittikçe zayıflıyor yani bir değişim var. Dolayısıyla öznenin yapısındaki değişimden dolayı bu da arkadaşlar oluş fiili oluyor. Bununla alakalı bol bol soru çözdüğümüzde yazılı provalarımızdan veyahut da kitaplarımızdaki yazılı çalışmalarından güzel güzel çalışmalarımızı yaptığımızda yazılılarda en güzel başarılar bizi bekliyor. Hepinize sınavınıza başarılar arkadaşlar.